Interface.
Arayüz, arayüzey, interfas.
Interfere.
Müdahale etmek, karışmak, araya girmek.
Interference.
Parazit yapmak, girişim, karışma.
Interim.
Ara, geçici şey, aralık.
Interior.
İç, dahili, iç yerler.
Intermediate.
Orta seviye, orta derece, ara.
Intervene.
Araya girmek, müdahale etmek, aracılık etmek.
Intervention.
Araya girme, müdahale, aracılık.
Intimate.
Samimi, çok yakın, ilişki, kimse, ilişkisi olan.
Intriguing.
İlgi çekici, merak uyandırıcı, entrikacı.
Investigator.
Müfettiş, dedektif, araştırmacı.
Invisible.
Görünmez, resmi hesaplarda gözükmeyen, gözle seçilemez.
Invoke.
Çağırmak, yakarmak, dua etmek.
Involvement.
Katılım, ilgi, bağlılık.
Ironic.
Alaylı, ironik, inceden inceye alay eden.
Ironically.
İşe bakın ki, işin garip yanı, ironik olarak.
Irony.
Hiciv, insana alay gibi gelen bir tesadüf, alay.
Irrelevant.
Konu dışı, ilgisiz, alakasız.
Isolation.
İzolasyon, tecrit, ayırma.
Judicial.
Adli, hukuki, yargılayan.
Junction.
Birleşme yeri, kavşak, bağlantı noktası.
Jurisdiction.
Yargı, yargılama yetkisi, yetki alanı.
Just.
Sadece, adil, yalnızca.
Justification.
Gerekçe, sebep, meşrulaştırma.
Kidnap.
Adam, çocuk, kaçırmak, zorla götürmek, fidye için birini kaçırmak.
Kidney.
Böbrek, huy, tip.
Kingdom.
Krallık, kraliyet, kral veya kraliçe tarafından yönetilen ülke.
Lad.
Delikanlı, erkek çocuk, seyis yamağı.
Landlord.
Ev sahibi, toprak sahibi, kiraya veren.
Landmark.
Sınır işareti, sembol yapı, dikkat çekici nesne veya yer.
Lap.
Kucak, etap, şapırtı.
Large scale.
Büyük ölçekli, gerçek ölçekte, büyük çapta.
Laser.
Lazer ışını, lazer, lazer uygulamak.
Latter.
İkincisi, ikisinden sonuncusu, sonuncusu.
Lawn.
Çimenlik, çimen, çimlerle kaplı alan.
Lawsuit.
Dava, duruşma.
Layout.
Düzen, düzenleme, örtü.
Leak.
Sızdırmak, sızıntı, akmak.
Leap.
Sıçramak, sıçrama, atlamak.
Legacy.
Miras, kalıt, vasiyetle bırakılmış şey.
Legendary.
Efsanevi, dillere destan, destansı.
Legislation.
Kanunlar, mevzuat, yasa.
Legislative.
Yasama, kanun yapan, yasayan.
Legislature.
Yasama meclisi, yasama organı, kanunları koyan makam.
Legitimate.
Meşrulaştırmak, meşru, yasal hale getirmek.
Lengthy.
Fazlasıyla uzun, uzun, çok uzun.
Lesbian.
Lezbiyen, sevici, eşcinsel.
Lesser.
Daha az, daha küçük, küçük olanı.
Lethal.
Öldürücü, ölümle ilgili, ölümcül.
Liable.
Yükümlü, sorumlu, mesul.